Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabının içerisine bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık sütü alalım. İçerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştırıp beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık dört buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak üç su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son bir buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamuru çok yumuşak, pürüzsüz, hafif ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık bir saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahı bir miktar yağladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım. Daha sonra bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru on iki eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra hepsini bir tepsinin içerisine yerleştirelim. Hamurların üzerinin kurumaması için üzerlerini kapatıp yaklaşık on dakika kadar hamurları bu şekilde dinlenmesi için bırakalım. Açtıracağınız hamurları bezeledikten sonra bir miktar dinlendirirseniz hamurları çok kolay bir şekilde yırtılmadan açtırabilirsiniz. Hamurlar dinlendikten sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpelim ve bir adet hamuru tezgahın üzerine alıp üzerine azar azar un serperek hamuru açtırmaya başlayalım. Hamuru dinlendirdiğimiz için öylesine yumuşak bir hamur oldu ki çok vakit almadan çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Ve açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım. Hamuru ne kadar ince açtırırsanız o kadar çıtır börekler elde edebilirsiniz.
Bir adet hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık yüz gram kadar tereyağını eritelim ve hamurun her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka bu yağdan sürelim. Hamurun her tarafına gelecek şekilde tereyağını sürdükten sonra diğer hamuru da bir kenarda bu şekilde ince bir şekilde açtıralım ve bu hamurun üzerine yerleştirelim. Hamurun kenar kısımlarını biraz düzeltelim ve bu hamurun da her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürelim. Ve daha sonra hamuru katlamaya başlayalım. Ve her katladığımız kata da ayrı ayrı tereyağı sürelim, katların tek tek birbirinden ayrılabilmesi için. İki adet hamuru birbiri üzerine yerleştirip aralarını yağlayıp katladıktan sonra bu hamuru çok büyük olmayacak şekilde kare şeklinde açtıralım. Ve ortasına peynir yerleştirelim. İstediğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. Ve daha sonra hamuru zarf şeklinde katlayalım. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Ve diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. Her iki adet hamuru birbiri içerisine yerleştirip aralarını yağladıktan sonra bu şekilde zarf şeklinde katlayalım.
Tüm hamurları bu şekilde tepsiye yerleştirdikten sonra iki adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız karışımdan hamurların her tarafına gelecek şekilde sürüp isteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpip yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Börekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Dışları çıtır çıtır, içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli börekler oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.